Şu 5. Şurası 10. Tekrar 5 çiziyorum. Yani 5 tane araya bölüyorum. 5'e bölüyorum tam bu araları. Burası da ne oldu? 15. Beşer beşer ritmik sayıyoruz. 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bakın 24'e geldi. 21, 22, 23, 24, 25. Şurası 25. 26, 27, 28, 29, 30. Bakın 30 tam neye geldi? Yarım. Yani bunu biz okurken buçuk da diyoruz. Buçuk diyoruz. Yani en önemli ortadaki kısa olan, bunları biliyoruz zaten. Akrep, uzun olan yelkovan. Bakın neyi gösteriyor? 30. Yani akrep saati gösteriyordu. Geçen seneden biliyoruz. Yelkovan dakikayı gösteriyordu. Şimdi saatimiz ne oldu? Akrep saati gösterir. 12. Yelkovan 6'yı, yani yarımı gösterdiğine göre bu saati şu şekilde yazıyorum. 12 30.